Evet, benden Mert Armağan, Kanal Türkiye'nin bildiğim kadarıyla sahibi, bu bir YouTube kanalı, sokak röportajları yapan. Bunun sahibine yapılan yumruklu saldırıyı yorumlamamı istemişsiniz. Şimdi ben size her zaman ne diyorum, bakın yorumlarımda mesela yazdıklarımda Z kuşağının muhalif kesimi ki zaten benim bu bahsettiğim yüzde sekseni belki bulur dediğim e, işe yaramaz çöp kısmının hemen hemen hepsi muhalif. Hemen hemen hepsi muhalif. Bu heriflerde kapkara cehaletlerinden gelen aşırı bir saldırganlık söz konusu. Mesela bu e, uzman psikologların e, yorumlarını aktardığım videomda, aynı şekilde haklarında yazılmış olan Wikipedia e, makalesini okuduğum videomda bu Alien filmlerindeki Xenomorph demeleri lazımdı. O yaratık var ya, onlara benzetiyorum. Gerçekten böyle. Gerçekten. Ha tabii şöyle küçük bir fark var arada. Oradaki yaratık e, dayanıklı bir hayvandı. Güçlü. E bunlar fiziksel olarak da zayıf. Mental olarak da fiziksel olarak da. Yani saçma sapan tipler. Saçma sapan tipler. Videoyu izledim. Ve videoda şöyle bir şey söz konusu. Sokak röportajları yaparken Mert Armağan bir takım açıklamalar, söylenenlere karşı bir takım açıklamalar yapmaya çalışıyor. Ve tabii ki e, karşısındaki muhalif Z kuşağı da felaket derecede saldırgan bir, kendilerinden bekleneceği şekilde felaket derecede saldırgan bir tavır sergiliyor ki ben size bu heriflerin hangi partinin taraftarı olduğunu bile söyleyebilirim. Bakın seçmen demiyorum, taraftar. Çünkü bunlar holigan. Holigan, vandal, çapulcu tipler. İşin aslı bu. C H P. Kesinlikle ben C H P'li olduklarına inanıyorum. Belki H D P'dir diyeceğim ama sanmıyorum. Yani görünen köy kılavuz istemez. Ben C H P'lilerin artık kokusunu alıyorum. Bunu çok açık söyleyebilirim. Yani ne kadar uzağımda olursa olsun bir herif C H P'li ise ben onun kokusunu alıyorum. Çünkü burada da ara sıra aramda tartışmalar çıkıyor. Mesela en son <clears throat> iki ay önceydi sanırım. A K P C H P tartışması yapılıyordu Türk bakkalında. Oraya gittiğimde alışveriş yaparken emme basma tulumba bir C H P'li bana laf söylemeye kalktı. Tabii benden cevabını aşırı derecede sert alınca kuyruğunu geri çekti. Bunlar böyledir. Bunlar böyledir. Yani o kadar aptal insanlar ki sen kimsin emme basma tulumba halinde kime laf söylüyorsun? Yani bırak laf söylemeyi, dua etsin burası Avusturya. Burada benim o adamı elime almam bana pahalıya patlayabilir. En azından birkaç bin euro. Türkiye'de olsa haberlere çıkmıştık.
Saçma sapan insanlar diyorum ya, kapkara cehaletlerinden gelen boş bir saldırganlıkları var. Her neyse, o olayda araya yine bir tane muhalif Z kuşağı mensubu geliyor ve tiplere baktığınız zaman üçü de oklava gibi. Tek tokat atsan yarısı boşa gidecek tipler. Yani erkek müsveddesi. Adama birdenbire bir saldırganlık, birdenbire bir militanlıkla yapmadıklarını bırakmıyorlar. Ondan sonra kaçmaya başlıyorlar. Adam peşlerinden gidip röportaja devam etmek istiyor. Kaçacak bir şey yok. Yani konuşmaya başladım bitir. Konuşmaya başladım bitir. O arada yumruklu saldırıya uğruyor kendisi gördüğüm kadarıyla. Ve yine gördüğüm kadarıyla karşılığını da gayet güzel vermiş. Çünkü Mert Armağan bilmiyorum spor yapıyordur yapmıyordur. Lakin e, karşısındaki tiplere göre fiziği falan gayet daha güçlü bir çocuk. Güçlü bir genç. Anlatabiliyor muyum? Hani gördüğüm kadarıyla karşılığını zaten fazlasıyla verebilmiş. Allah'a şükür. O arada asıl ortalığı karıştıran, böyle bir deri bir kemik, oklava tipli bir, kusura bakmayın burada biraz ağır konuşmam lazım, piç. Her şeyi yapıyor. Aa, ondan sonra bir bakıyorsun ilk kaçan o. Buyurun buradan yakın. Yani hem ortalığı karıştırıyorsun hem de kıçını sallaya sallaya kaçıyorsun. Bakın böyle muhalif provokatörlere karşı çok dikkatli olun. Muhalif de olsanız, kafasız bir muhalif de olsanız çok dikkatli olun. Anlatabiliyor muyum? Neden? Çünkü bunlar başınızı pisliğe sokar, ondan sonra en önde kendileri kaçar. Peki, daha sonra e, videoda ne görüyoruz? Mert Armağan helal olsun, yani sabırlı çocukmuş, öyle öfke kontrolü falan olan bir insan belli. Geriye dönerken arka tarafta oklavalardan bir tanesi surat böyle <laughs> bu ne lan bu? Adam tutuyor, tek koluyla tutmuş götürüyor kimse. Bu hala saldırmanın derdinde. Yani bıraksalar ikisini büyük ihtimalle Mert Armağan onun tozunu sağlam attırır. Sağlam attırır ama herif barbar. Bu oklava kılıklı muhalifler barbar. Barbar. Yani bu barbarları aranızda yaşatmamanız, toplumdan soyutlamanız lazım ki zaten yapıyorlarmış da. Yani büyük bir çoğunluğu e, ötekileştirildiklerini söylüyorlar. Gayet güzel, böyle devam edin. Ne kadar öteki o kadar iyi. Bize uzak, Allah'a yakın olun diyeceğim de bunların tabii Allah'la da işi gücü yok, o da apayrı bir mesele. Anlatabiliyor muyum? Ben bu yapılan barbarlığı kesinlikle kınıyorum. Mert kardeşime buradan olur da izlerse geçmiş olsun diyorum. Fakat böyle tipleri dediğim gibi toplum hayatından tamamen dışlamanız lazım. Bunlar militan ve potansiyel terörist tipler. Militan ve potansiyel terörist. Normal bir insan görüşü ne olursa olsun bu tip durumlarda bağırabilir, şiddetli tartışabilir. Lakin kesinlikle şiddete başvurmaz. Eğer ki şiddete başvuruyorsa Dili sert ol- olabilir. Bak bu da bu bile olabilir. Ama şiddete başvuruyorsa şunu çok iyi bilin. O militan potansiyel bir teröristtir. Ve Mert Armağan da potansiyel kendine muhalif diyen hain teröristlerin saldırısına uğramıştır. Bu bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.